Demem o ki ben yaşlandım artık. Ufak tefek rahatsızlıklarım da var zaten. Yani başınızda baki değilim. Bugün varım, yarın yokum.
Ne biçim laflar bunlar anne?
Lafımı kesme Suat. Hakikati konuşmak lazım. Ben gözüm arkada gitmek istemiyorum.
Nereden çıkartıyorsun bunları Allah aşkına?
Yoruldum artık Suat. Çok yoruldum. Bu sizin düşman gibi haliniz beni öldürüyor.
Ama anne biz düşman değiliz ki.
O zaman kardeş gibi birlikte yan yana olun. Bunca senelik analık hakkıma karşılık yapın bunu. Çok şey mi istiyorum ben sizden?
Niye gelmiş öğrenebildin mi?
Gülümser abla. Yüreğime indiriyordun. Barış için geldim diyor. Bittim ben. Ey güzel Allah'ım, aklıma mukayyet ol.
Sakin ol. Bilse şimdiye kadar söylerdi.
Ya fırsatını kolluyorsa? Talat kesin bir şeyler biliyor. Barış'a söylerse ne yaparız biz?
Anneciğim olmaz. Bak ben temelli kalmaya gelmedim buraya.
Sahi sen niye geldin? Şunu bir açık açık söylesene Talat. Ama bana barış için falan deyip de tepemin tasını attırma.
Kafayı işe gömünce her şey yolunda sanıyorsun değil mi? Daha ailenden haberin yok.
Ne olmuş benim aileme? Sen gelene kadar bizim huzurumuz gayet yerindeydi.
Yeter, yeter ama artık. İşte bunu diyorum ben. Hemen kavgaya tutuşuyorsunuz çocuk gibi.
Benim başka bir fikrim var anne.
Dinlemek istemiyorum. Hiç acımadınız, hiç. Yüreğimi ikiye böldünüz bunca zaman. Ama yeter. Kararım kesin. Bundan sonra şirketi birlikte yönetiyorsunuz.
Anne! Anne! Benim şirketi yönetmek için ne Talat'a ne de başka birine ihtiyacım var.
Babama ne oldu?
Yok bir şey oğlum.
Ne oluyor?
Her zamanki halleri işte, sen bilmiyorsun tabii, görmedin ya. Babanla amcan anlaşamıyor pek.
Biz telefonda konuştuğumuzdan beri yeni bir gelişme mi oldu?
Hangi konuda?
Anne yapma böyle. Sen demedin mi tahliller yapılıyor, daha sonuçlar belli olmadı diye?
Evet dedim.
E onu diyorum işte. Gözüm açık gidecek deyip duruyorsun. Doktor kötü bir şey mi söyledi?
Ee, daha sonuçlar çıkmadı. Ama doktor her şeye hazırlıklı olun dedi. Ben artık burada hep birlikte...
Olmaz öyle. Belçika'ya gideceğiz. Ben zaten orada bu işle ilgili uzman bir doktor buldum.
Bu muydu fikrin Talat? Suat'ın yanında söylemeye çalıştığım bu muydu?
Evet.
Hayır. Hiçbir yere gitmiyorum. Öleceksem de kendi toprağımda ölürüm.
Anneciğim, daha sonuçlar çıkmadan neden moralini bozuyorsun böyle? Bir gidelim. Orada da tahliller yapılsın.
Lüzum yok. Benim doktoruma itimadım tam.
Peki abime niye söylemedin?
Suat'ı bilmiyorsun sanki. Kaldıramaz böyle şeyleri. Kaçar gider. İşim var der, eve gelmez olur diye korktum. Yanı başımdayken ona da mı hasret kalsaydım?
Olacak şey mi? Beyefendi yıllarca orada burada sürtsün, sonra hiçbir şey olmamış gibi gelsin sana ortak çıksın. Neymiş? Şirketi birlikte mi yönetecekmişsiniz?
Yok öyle armut piş ağzıma düş.
Talat ne diyor peki bu işe?
Ne diyecek? Hemen ahkam kesmeye başladı. Başka bir fikri varmış da bilmem neymiş.
Ne fikri varmış?
Ne fikri olacak Cahide? Bol keseden atıyor işte.